35-40 derece olduğu zaman aynı zamanda klimalar, özellikle araba klimaları ve evimizdeki klimalarda çalışmaya başlıyor.
Klima.
İş yerlerindeki klimalar çalışmaya başlıyor.
Tabii.
Tabii klimanın tam karşısında oturmak bir tarafa, bakımsız klimaların da özellikle insan sağlığına çok ciddi etkileri olduğunu biliyoruz.
Klimaların belirli aralıklarla bakım yapılması lazım. Klimalarda kendi evimizde ve iş yerinde bulunuyorsa bunların bakımlarına dikkat ettirmemiz gerekiyor. Fakat dışarıda bulunduğumuzda, klimada uzun süre kaldığımızda lejyonella dediğimiz daha çok öksürük, kas ağrısıyla giden atipik enfeksiyonlar, üst solunum yolu enfeksiyonu ve akciğer enfeksiyonları daha sık görülüyor. Hani ishalle gidenler daha çok havuz yoluyla bulaşıyormuş gibi söylemek istedim. Klima yoluyla bulaşanlarda grip gibi, nezle gibi oluyorsunuz ilk başta. Daha sonra öksürük, kuru bir öksürük başlıyor. Yani yaz aylarında o grip oldum, nezle oldum ibareleri daha çok klimalar yoluyla geçen. Uzun süre uçak yolculuğu yapanlarda da biz bunu görüyoruz klimaların etkisiyle. Ve yoğun klima etkisinde, bakımsız klimaların etkisinde uzun süre kalanlarda da görüyoruz. Tabii o tedavisi de zor bir hastalık lejyonella. Dikkat etmemiz gerekiyor.
Ki geçen sene ülkemizin önemli bilim insanlarından birini bu rahatsızlıktan dolayı kaybettik.
Evet.
Ya, yanlış hatırlamıyorsam öyle değil mi hocam? Kendisi de bir hekimdi, önemli bir hekimdi kaybettiğimiz isim.
Evet. Evet, evet. Öyle bir olay oldu geçen sene. Ama klima bakımları önemli. İşte çoğu ülkelerde klima çok yoğun bir şekilde kullanılıyor ama bakımlar düzenli yapıldığı için enfeksiyonlara daha az rastlanıyor. Biz son 10 yıldır klimaya alışmaya başlayan bir ülkeyiz. Bakımlarının düzenli yapılmasını mutlaka hani sizin de desteğinizle programlarınızda bu tür sorunların üzerine gidilmesi gerekiyor.
Belki de bizim kişisel olarak da dikkat etmemiz gereken bazı şeyler var. Özellikle otele gittiğimizde biz klimayı belki de odada yokken çalıştırıp sonra döndüğümüzde onu kapatmalı mıyız? Böyle bir yöntem bazı hastalıklardan bizi korur mu sizce? Bilemedim yani şimdi. Ben böyle yapıyorum ama acaba doğru mu yapıyorum?
Hı hı. Onunla bilinen kesin şeyler yok ama klima temizliği ve bakımı en önemlisi. Yani hiç değilse en az yılda bir defa o klima temizliğinin yapılması gerekiyor. Hatta 6 ayda bir önerilenler var. O filtre değiştirilmesi yeterli.
Filtrelerini değiştir.
Ama tabii ki biz burada dikkat etmemiz gereken sıcak soğuk değişimi. Soğuk bir klima ortamında bulunup sonra birden sıcağa çıkmamız, o sıcaklık derecesi de vücudun ayarlayamamasının da verdiği tepkiler var.
Hı hı.
Ama enfeksiyon yönünden en önemlisi o filtrelerin bakımı.
Klima filtre temizliği.
Tabii.
Ona da dikkat etmemiz lazım.
Gıda zehirlenmeleri de yarım kalmıştı. Gıda zehirlenmeleri bizim ülkemizde en büyük problemlerden birisi. Hijyene uyulmaması, gıdaların iyi yıkanmaması, kabuklu gıdaların Suların işte hepatit A içeren buna benzer mikroorganizmaları içermesinden kaynaklanan gıda zehirlenmeleri oldukça fazla. Özellikle de salmonella paratifi ve stafilokok gibi enfeksiyonlar hızla 1-2 saatte üremekte. Özellikle yumurta içeren gıdalarda. Mesela bir pasta, börek ya da yumurta içeren bir omleti dışarıda yarım saat beklettiğinizde hemen mikroorganizmalar üreyip daha sonra mide bulantısı, kusma, ishalle birlikte kendini gösteriyor ve yazın acil servisleri ve hastaneleri en çok meşgul eden sorunlardan birisi. Özellikle de çocuklarda aşırı sıvı kaybına neden olup hastanelere yatışların en büyük nedenlerinden birisini oluşturmakta.
Yaz aylarında çok fazlaca piknik yapılıyor. Bu en fazla zehirlenme sebeplerinden birisi midir hocam? Çünkü pikniğe gidiyorken işte tavuğu, eti, işte keki, böreği, yumurtayı, çöreği her şeyi biz bir araya koyuyoruz ve dışarı çıkarıyoruz.
Evet.
İster istemez biz onu tüketene kadar belli bir zaman geçiyor ve orada mikroorganizmalar biraz çoğalıyor galiba, değil mi?
Tabii o pikniğe giderken de buzluklu sepetler var. Onların kullanılması gerekiyor. Söylediğim gibi yumurta içeren ürünlerin 1-2 saatten fazla dışarıda kalması ya da etlerin
Hı hı. 1-2 saat.
evet 30 derecenin üzerinde, hatta 24 derecenin üzerinde etlerin dışarıda kalması pişmiş et olsa bile üremeyi hızlandırıyor. Tabii piknikler ayrı bir sorun. Onun dışında pikniklerde böcek ısırmaları, arı sokmaları, kene ısırmaları, bunlar da işin ayrı bir boyutu.
Tabii.
Evet, onları da konuşacağız zaten. Gerçekten o kadar çok şey var ki dikkat edilmesi gereken. Şimdi biraz önce aslında klimaları konuşurken bizim yaptığımız hatalardan bir tanesi. Özellikle Türk insanı olarak biz uzun yolda giderken aman klimayı çalıştırmayalım da biz camı açalım, arabamız çok yakmasın falan diye düşünür.
Evet.
Camı açarız. Birincisi araba daha çok yakar. Bunu birçok sürücü bilmese de. İkincisi uzun süre cam açık gittiğimiz zaman, çünkü yüksek süratte seyrediyorsunuz, klimadan çok daha riskli başka şeylerle karşılaşabiliriz değil mi hocam?
Tabii yüz felçleri, fasiyal paralizi dediğimiz olaylar daha fazla olmakta ve yine o polenler daha fazla gelmekte, alerjik olaylar daha sık rastlanmakta. Her zaman için uzun yolculuklarda pencereler kapatılıp bir şekilde yolculuk yapılması lazım. Uzun süre pencereler açılıp yolculuklarda en çok gördüğümüz fasiyal paralizler, yüz felçleri.
Dolayısıyla yüz felci olmamak için bir de tabii şunu da söylemek lazım aslında. Tamam, içeride klima çalışabilir ama klimayı da en son seviyede çalıştırmamak lazım.
Tabii belli bir ısıda.
Çok terliyorsanız da yüzünüze de özellikle direkt tutmamak lazım. Küçük önlemlerle aslında bunları herhalde kendimizden uzaklaştırabiliriz.
Tabii arabadaki klimalarda polen filtreleri de olduğu için alerjisi olan kişiler için de klimayı açmak her zaman daha iyi olabilir arabada.
Evet, aslında yaz aylarında dikkat etmemiz gereken ne kadar çok şey varmış hocam. Siz bunları anlatıyorsunuz ama özellikle kronik hastalarının da kronik hastalığı olan hastaların da çok fazla dikkat etmesi gereken şeyler var. Şeker hastaları, tansiyon hastalığı, kalp damar hastalığı yaşayan insanlar. Peki nelere dikkat etmeliler, nasıl geçirmeliler bu mevsimi ve özellikle ilaç kullanan insanların ilaçların yan etkisinden dolayı da sıcaklığın rahatsız edici bir boyutu olabiliyor çoğu zaman.
Hı hı. Şimdi yaz aylarında hiçbir hastalığımız olmasa da vücut tabii adapte olabilmek için sıcaklığa bir takım mekanizmalar gelişiyor. Ne oluyor öncelikle? Damarlar genişlemeye başlıyor sıcakların etkisiyle. Özellikle ekstremite damarları dediğimiz bacaklardaki damarlarda genişleme oluyor. Bu genişlemeyle birlikte kan tabii ki bacaklarda göllenmeye başlıyor. Hemen hemen hepimizin yaz aylarında uzun süre ayakta kaldığımızda özellikle bacaklarımız şişer. Ve dolaşım, kalbe gelen kan miktarı da azalmaya başlar. Böbreğe giden kan miktarı da azalır. Tabii ki vücudu daha çok kan pompalamak için kalp daha da fazla çalışmaya başlar. Taşikardi dediğimiz kalp hızı artışı oluşur. Ve fazla sıcaklığı kompanse edebilmek için bu sefer akciğerler de o sıvı regülasyonu için daha hızlı solunum başlar. Bunlar normal bir kişi bunlara adapte olup normalleştirmeye çalışabilir belki. Ama kalp hastalığı olan, tansiyon hastalığı olan ve diyabetik hastalar da risklidir. Niye? Zaten diyabetik hastanın böbreği sınırda çalışır. Kalp hastasının böbreği sınırda çalışır. Böbreğe giden kan miktarı azalınca bu sefer idrar miktarı koyulaşmaya başlar, böbrek yetmezliği bulguları ortaya çıkmaya başlar. Hatta yaz aylarında vücut sıvısız kaldığı için ve böbreğe giden kan miktarı azaldığı için bu tür kişilerde böbrek taşı gelişme ihtimali de daha yüksektir. Şimdi kalp hızı kalp hastalarında arttı. Zaten kalpte problemler var. Taşikardiler ve ritim bozuklukları gelişir ve yaz aylarında kalp krizi diğer mevsimlere göre daha sık görülür. Tansiyon ilacı kullananlarda tansiyon ilacı kullanıyoruz ve tansiyonumuz da yüksek. Kışın belki ihtiyaç daha fazla olabilir ama yaz aylarında venöz göllenme dediğimiz bacaklarda kan birikmesiyle birlikte tansiyonda oynamalar daha fazla olur. Belki ilacın dozu azalabilir, belki farklı bir ilaç kesilebilir ya da eklenebilir. Mutlaka tansiyon ve kalp hastalarının yazın o sıcaklara girmeden önce genel bir kontrol daha yaptırmaları lazım doktorlara gidip. Böbrek hastalarının zaten çok dikkatli olması gerekiyor. Vücut sıvısı kaldığı anda böbrekler daha da bozulmaya başlıyor. Şeker hastalıklarında yaz aylarıyla birlikte zaten şeker hastalığı eşittir kalp hastalığı. Kalp etkileniyor, böbrekler etkileniyor ama bunun yanı sıra günler uzamaya başladıkça yeme oranımız da artıyor. Yazın ne yapıyoruz? İşte kavun, karpuz, üzüm, dondurma ister istemez onları da tüketmeye başlıyor şeker hastaları ve bu yönden de riskli oluyor günler uzadıkça.
İster istemez şeker seviyeleri de yukarı çıkmış oluyor.
Evet, şeker seviyeleri de yukarı çıkmış oluyor. En önemlisi su tüketimini artırmak ve yiyeceklere dikkat etmemiz gerekiyor.
Hep söyleniyor o su tüketimi, özellikle vurgu yapılıyor uzmanlar tarafından ama Belirli bir miktar var mıdır? 8 bardak deniyor ama bu kişiden kişiye değişiyor mu hocam?
Kişiden kişiye ve hastalıklara göre değişiyor. Risk faktörü olan gruplara göre değişiyor. Çocuklarda ve yaşlılarda su tüketimi daha da önemli. Ama biz belli bir seviyenin üzerine çıktığımızda böbrekleri yine bozuyoruz.
Yani azı karar, çoğu zarar diyebiliriz bu noktada.
Yani bir <laughs> ya hastalığa göre değişiyor. Bir kronik böbrek yetmezliği, yani süregelen böbrek yetmezliği olan kişinin sıvısını 1,5 litre ile 1 litre ile sınırlandırabiliyoruz. Hatta daha da az da sınırlandırabiliyoruz. Ama böbrek yetmezliği yoksa, diyabetik hastaysa, yeni başlangıçta bir diyabeti varsa, tansiyonu varsa günde 2,5-3 litreye kadar sıvı almamız gerekiyor ki bu da 8 bardağa tekamül ediyor. Tabii güneşte çok kaldık, ısıya maruz kaldık. O zaman daha da artırmamız gerekebilir. Tabii sıvı tüketimi sadece su içmek değil de işte evet sıvı gıdaların artması, evet onların hepsiyle birlikte 3,5 litre.
Tüm sıvıları mı kapsıyor? İçtiğimiz çay, meyve suları.
Ama 6 litreye geçtiğimizde bu sefer de tam tersi vücudu daha da bozabiliyoruz, böbrekleri daha da bozabiliyoruz.
Aman dikkat diyelim.
Evet, su zehirlenmesi diye de bir şey de var. Bunu da hatırlatmak lazım elbette.
Evet.
Tabii çok su tüketildiği
Öyle miymiş? Hiç duymamıştım.
Çok su tüketildiğinde de zehirlenmeler.
zaman bu kez de su zehirlenmesi denilen bir şey var. Ben 3 değil 7 litre içiyorum.
Elektrolit bozukluğu.
Aman aman yap. Bu kadar da değil. Belli bir miktarda içmek.
Geçtiğimiz aylarda okuduğum bir haberde 20 litre su tüketen birisinin olduğunu ve bunun ciddi anlamda bir rahatsızlık olduğunu okumuştum. Bir bağımlılık aslında bir noktada değil mi hocam? Yani 20 litre su tüketmek korkunç bir şey.
Belki vücut mu istiyor acaba, sporcu mudur?
Hakikaten başka bir hastalığı olabilir.
Belki de çok ter atıyordur. Öyle bir şey mi olabilir?
Yok yok, kendisi de çok rahatsızdı.
Başka bir hastalığı vardır.
Yani kendisinin röportajına
Diyabetes insipidus dediğimiz fazla su içmeyle giden hastalıklar var. Beyin sürekli su içmeye yönlendirir. Çok su içer, çok idrara çıkar. Yani o şekilde çok su tüketen kişilerin de mutlaka hekime başvurup başka hormonal bir bozukluk var mı, hastalık var mı onlara bakılması gerekir.
dikkat etmek gerekiyor.
Tabii özellikle biraz önce vurguladığımız başka bir şey var tabii. Biz yazın dikkat ediyoruz, tamam çok ayakta kalıyoruz ama sanatçılar açısından değerlendirdiğimizde olayın biraz daha farklı olduğunu görüyoruz. Çünkü yazın gece yok, gündüz yok, sabah kahvaltının ne zaman olduğu belli değil, öğlen belli değil, akşam konser kaçta başlıyorsa onun provası kaçta olacak, akşam yemeği ona göre ayarlanır.
Saat yok. <laughs> Evet.
Yeri geldiği zaman yemek bile yiyemezsiniz, çok geç biter. Dolayısıyla herhalde su tüketimi, yemek tüketimi senin için yazın özellikle biraz dert olsa gerek. Bunun özel bir çalışmasını, özel bir hazırlamasını yapıyor musun kendine?
Aslında hep yapmak istiyorum söylediğiniz şeyi. Hep böyle bir keşke yiyeceklerimizi, içeceklerimizi böyle yanımızda hep bizimle birlikte, evet böyle bir dolaşsak, bir diyetisyenimiz olsa diye hep düşünmüşümdür.
Sefer tasıyla değil mi?
Çünkü gerçekten dediğiniz gibi örnek veriyorum. Dün sabah kahvaltı yaptım ve yolculuğa çıktım. Yolculuktan geldim. Yemek yemeyi unuttum. Çünkü yolda hiç duramayacaktık. Yani bir sonraki akşam programına yetişecektik. O yüzden akşam programına geldik. Programı da bitirdik. Saat 10 oldu ve ben sabah kahvaltısından akşam 10'a kadar hiçbir şey yiyemedim. Yani o saatten sonra da ondan sonra ben bir şeyler yedim. Artık düşünün yani vücut tabii ki o yediklerimizin hepsi bize geri geri dönecek, bu halde olacağız. Yani.
Yani ay çok gerçekten çok düzensiz, sistemsiz bir şekilde yani ama sadece konser dönemleri yani bu festival dönemleri yaz aylarında dediğiniz gibi
Yo, yani aslında
Aslında belki de en fazla orada dikkat etmeniz gerekiyor.
oluyor. Normalde değil, dikkat ediyorum ben.
Çünkü sahnede bir canlı performans var, bir performans sergilemeniz lazım ve belki orada daha iyi beslenmeniz, kendinize daha iyi dikkat etmeniz gerekmez mi?
Evet. Yani ufak tefek şeyler yapıyorum ben. Mesela kahvenin iyi geldiğini biliyorum. Örneğin yani iyi bir ses eğitimi hocam bana öyle söylemişti. Mutlaka kahve içmelisin ya da et yemelisin demişti mesela özellikle.
Kahve içelim biz de bol bol sesimiz için.
Yani evet kahve iyi geliyor diye biliyorum ben öyle yapıyorum en azından.
bize çok faydası olur.
Kahve yani.
Ama şunu söylemek lazım.
Çay değil mesela. Çay çok kurutuyor gerçekten.
Küçük önlemler alabilirsin. Özellikle sahnedeyken çok su tüketmek gibi.
Tabii onu mutlaka yapıyorum.
Türkü aralarında.
Evet mutlaka hep.
Bunun yanı sıra sabah kahvaltı etmişsin mesela.
Evet.
Öğlen küçük bir sandviç hazırlanabilir, çantanın bir yerinde durabilir.
Ama bazen o bile olmuyor. İşte hani tabii düşünülebilir yani bunu düşünmek lazım. Yaptığımız zamanlar da oluyor ama bazen çok böyle alelacele her şey birbirine girmiş oluyor ve kaçırıyoruz bazen dediğiniz gibi.
Çok zor bir hayat çünkü süreç çok kısa. 2-3 ay, biraz önce hocamın da söylediği gibi sevgili Nilüfer, yani o süreçte bir şeyi fazla kaçırınca ya da azalınca bu sefer sonrasını devam ettiremiyoruz.
Evet sonrası.
Çünkü 3 gün sonra bir konserin var. Düşünsene, bir konserin iptal edilmesi herhalde bir sanatçı için en üzücü şeylerden bir tanesi olsa gerek.
Yani mahcubiyet oluşuyor.
Seni sevenler...
Evet o çok önemli. Yani orada insanlar sizi bekliyor. Ve o mahcubiyeti yaşamamak için her şeyi göze alıyoruz. Açlığı bile göze alıyoruz çoğu zaman. <laughs> Hiç önemli değil. Bir an önce oraya gitmeliyiz ve orada olmalıyız, bulunmalıyız diye bazen yemek yemeyi de unuttuğumuz oluyor açıkçası.
Evet.
Peki olmuş mudur çok rahatsızlanıp sahneye çıkmak zorunda kaldığınız zamanlar?
Evet, oldu. Olmaz mı?
Ne kadar zordur değil mi?
Oh, <laughs> ya çok gerçekten zor.
Bizim de öyle oluyor. Çünkü zaman zaman izleyicilere biz fark ettirmemeye çalışıyoruz ama 2 saat boyunca Şahla'nın da benim de burada belki 38-39 derece ateşle sırtımız kanter içinde ama kimseye fark ettirmeden bu programı yürüttüğümüz zamanlar oldu arkadaşlar.
Evet. Sahneden indiğim oldu benim. Yani gerçekten sizin dediğiniz gibi yani ya, tamam yapacağım ben yapabilirim deyip çıkıp böyle bir şeyler aldım daha öncesinde.
Öyle mi?
Yani kahve içtim, bir şeyler yaptım ama sonrasında bir saat sonra artık bittiğimi gördüm. Yani bir süre sonra ve indim yani sahneden.
Hepimiz insanız, etten kemikteniz.
Devam edemeyeceğimi gördüm.
Sonuç itibariyle rahatsızlanabiliyoruz, hastalanabiliyoruz. Bunlar çok çok normal ama keşke yaşanmasa sahnede, çünkü böyle bir şey yaşamak zor olsa gerek.
Tabii muhakkak. Evet.
Şimdi yaz aylarında yaşanan hastalıklardan konuşuyoruz efendim. Herhalde yaz aylarında en fazla görülen rahatsızlıklardan birisi güneş çarpması dedik ama şimdi Yaz ayları demek tatil demek.
Evet.
Tatilde özellikle biz hanımlar bronzlaşmak istiyoruz. Dolayısıyla bronzlaşmak için de saatlerce belki o güneşin altında
Evet.
Kalmak istiyoruz.
bronzlaşmayı bekliyoruz, öyle değil mi? Kalmak istiyoruz. Dolayısıyla bu da bir noktada güneş çarpmasını tetikleyen bir durum, öyle değil mi?
Neden oluyor. Aynı zamanda güneş yanıklarına da neden oluyor, deriyle ilgili problemleri.
Peki doğru mudur bu şekilde fazla güneşin altında kalmak?
Tabii uzun süre güneşin altında kalmamak lazım. Sabah 10.30'dan sonra ve 10.30 yani 11 ile 4 arasında güneşte kalmayalım diyoruz. Çünkü 4 arasında,
Sabah 11 ile 4 arasında. O zaman sabah 6'da kalkıp öyle güneşlenmemiz gerekiyor.
hatta ondan sonraki ışınlar da zararlı deniyor.
<laughs>
Bu sürede ışınlar dik gelip ve en zararlı ultraviyole ışınları bu dönemde geliyor. Sadece sıcak çarpmaları, güneş çarpmaları değil de o güneş yanıkları daha sonra malign melanoma denen deri kanserlerine, cilt kanserlerine neden olduğu için en büyük tehlike bu.
Aslında bronzlaşalım derken öte yandan da dediğiniz gibi çok ciddi rahatsızlıkları da yaşayabiliriz.
Hatta evet, kanser riskini artırıyoruz. Evet, ben hani genç yaştayım, bronzlaşayım, yaşlı değilim, çocuk değilim diye güneşleniyoruz ama evet.
Bana bir şey olmaz mantığı vardır yani hepimizde.
<laughs> O sırada hem vücut sıvısız kalıyor, hani bu anlattığım diğer şeyler oluyor ama en önemlisi tabii ki cilt kanserleri bir şekilde.
Peki koruyucu kremler var, faktörlü kremler. Yine onları kullanarak da mı kalmamamız gerekiyor kesinlikle?
O saatler arasında kesinlikle koruyucu kremler olsa bile kalınmaması lazım.
Sabah 10 ile 4 arası biz güneş altına çıkmıyoruz o zaman.
Evet, evet. Çıkmayalım. Koruyucu kremler
Güneşin altında değil ama o saatlerde şemsiyelerin altında herhalde olabilir değil mi? Orada da mı kalınması?
şemsiyenin altında da yine güneşi alıyoruz. Tabii o 35-40 derece plajın kenarında güneşlenmek, hani Ankara'daki gibi güneşlenme değil. <laughs> Güneşin altında kalma değil.
Hocam bizde ama öyle bir mantık yok. Biz Türk'üz. Biz direkt gittiğimiz zaman, hele ki bir hafta gidiyorsak tatile, bodozlama direkt güneşin altına yatarız.
<laughs> Evet, dönerek. Evet.
Kumların üstüne.
Hatta kumun üstüne yatarız.
<laughs>
Ağzımız gözümüzde kum olur.
Uyuyakalırız orada.
Hemen yanayım bir an önce. İkinci gün zaten üzerimize tişört geçiririz. Üçüncü gün sırtımıza yoğurt sürülür.
Evet.
Bilinen yanlışları da söylüyorum.
Evet.
Ki <laughs> yoğurt aslında sürmemek lazım. Onu da yoğurt.
Ama hep sürüyorlar değil mi? Özellikle çocuklara süzme, yoğurt.
Sadece güneşlenmek değil de bu güneşin
Dördüncü gün diş macunu.
<laughs> Dördüncü gün diş macunu.
altında havuza girmek, denize girmek tabii ki su ışını daha da artırarak vücuda yansıtıyor. Yine zararlı. Ben o dönem güneşlenmedim ama havuzda yüzüyordum ya da denizde yüzüyordum. Tam tersi sırtımızın üstünde, omuzlarımızda çok şiddetli yanıklar oluşuyor denizde yüzdüğümüzde ya da havuzda da yüzdüğümüzde o dönem.
Hı hı.
Söylediğim gibi hani güneş yanıkları, diğer şeyler, güneş çarpmaları bir şekilde önlenebilir ama o malign melanom kanser riski dünyada o kadar çok arttı ki özellikle evet çocukluk çağından itibaren bu güneş ışığına çok fazla maruz kalanlarda ileri dönemlerde kanser çıkma olasılığı çok yükseldi.
Cilt kanseri.
Evet, bu arada bizim solistlerimizden Hale yaklaşık bir haftadır şehir dışındaydı. Türkiye'nin en güzel şehirlerinden biri olan Antalya'ya gitti, geldi. Antalya'da güzel bir bronzlaşma örneğini görüyorsunuz. Herhalde 11 ile 4 arasında çok fazla güneşin altına çıkmamış.
Öyle görünüyor.
Öyle görünüyor.
Öyle görünüyor.
En azından biz öyle hissediyoruz.
Asla.
Var mı öyle bir şey?
Bu 5 güneşi. Bu arada Levent Bey'in olmadığı şehirlerde yağmur yok.
5 güneş.
Bildirmek isterim. <laughs>
Ay, ay.
Oralara yaz gelmiş o zaman.
Oralara yaz gelmiş. O yüzden herkesi...
Hay canım, teşekkür ederim.
Yağmur bekleyen şehirlere biz seni gönderebiliriz bir iki günlüğüne.
Ne demek, ne demek.
Hafta sonları sadece ama.
Yani Ankara'da kalmak gerekiyorsa Levent Bey'i yollayabiliriz oralara doğru.
Evet.
<laughs> İş var malum.
Anlaşılan tatil güzel geçmiş. Azıcık da tatilden bahsetsek.
Çok.
Rövanşı var.
Programdan sonra.
Bak mikrofon bende sürekli. Rövanşı alırım.
Yarın. Bugün bende kalsın, yarın sizde.
Peki tamam, bugün ben çok fazla üstüne gitmeyeyim o zaman. Ne yaptın? Yedin içtin senin olsun. Gezdin gördün anlat biraz derler ya.
Dinlendik, uyuduk bol bol. 5-6'da güneşlendik o civarlarda. Çok fazla öğlen güneşine maruz kalmadık. Öyle.
<laughs> Evet.
Peki dikkat ediyor musun Hale sen özellikle?
5'ten sonra gitmiş, yalana bak. <laughs> Hocam ya vallahi yanakların kenarı böyle alal olmuş. O öğlen bir güneşi yani.
Hocam evet, yani
Kollar.
Kollar böyle kızarmış.
ben peynirgillerdenim, biraz bayağı beyazım.
Kollar.
Maalesef dediğiniz saatlerde çıkamadım. Levent Bey'in dediği gibi de bir hafta değil 4 gün sadece gidebildim. Öyle <laughs> olunca daha fena oldu. Ama tabii ki doğru değil, yanlış olduğunu biliyoruz. Fakat bayanların bu yanma, bronzlaşma <laughs> ve estetik görünme merakı herhalde başımıza işler açıyordur. Sanıyorum bir de şunu da sormak istiyorum. Bu yaşlarda değil ama herhalde ilerleyen yaşlarda bunun sıkıntısını daha çok çekeceğiz diye tahmin ediyorum. Doğru mudur?
Tabii ki güneş deri yaşlanmasını da hızlandırıyor.
Hmm.
Yani bronzlaşalım derken yüzümüzdeki kırışıklıkları ve lekeleri artırıyoruz.
Hocam bu arada şunu da sormak isterim siz buradayken. Solaryum da çok artık ülkemizde sık tercih edilen bir durum. Özellikle beyaz tenli olan insanlar güneşe çıkmadan önce birkaç seans solaryuma girip ondan sonra güneşlenmeyi tercih ediyorlar. Ve solaryum salonlarında da bununla ilgili bilgilendirme yapılıyor. Ve aslında solaryumun zararlı olmadığı, güneş ışığı ne kadar zararlıysa hani solaryumun güneş ışığından daha az zararlı olduğu, bununla ilgili bir sürü işte doğru alındığı ve doğru dozda alındığı takdirde aksine faydalı da olduğu falan ileri sürülüyor.
Yok.
Bununla ilgili nasıl bilgilendirirsiniz acaba bizleri?
Tıbbi olarak hiçbir şekilde solaryum önerilmiyor. Hiçbir hekimin de önerdiğini zannetmiyorum. Yani doğal güneş ışınları alabiliriz ama solaryum katiyetle. Hani güneşten önce 1-2 saat falan yok. Onun yerine işte akşam 5'ten sonra çıkıp ilk gün 15 dakika güneşlenirsiniz. İkinci gün yarım saat güneşlenirsiniz. O şekilde bir alıştırma da yapabilirsiniz. Evet.
Hocam bir de biz Türk'üz. Aman ne olacak, 2 gün yanarım, 3. gün böyle soyuldum mu 4. gün hiçbir şeyim kalmaz deriz. Ondan sonra doğru tedbirleri alamayız maalesef.
Evet.
Tişört giyeriz, tişört üstümüze yapışır. Bir de o tişörtü çekerken daha da kötü olur. Çok iyi araştırmayız.
Özellikle çocuklar için.
Çocuklar için çok önemli. Çünkü tamam kendinize dikkat etmiyorsunuz ama gerçekten bari çoluğunuza çocuğunuza biraz dikkat edin.
Bebekler için, çocuklar için.
Hepimiz böyle kızarmış, gerçekten löp et gibi olmuş insanlar görmüyor muyuz tatile gittiğimizde?
Özellikle
Ve ben bazen uyarıyorum. Bakın belki siz fark etmiyorsunuz ama kıpkırmızı olmuşsunuz. Üzerinize bir şeyler sürün falan dediğinizde hani bir cevap alıyorsunuz, ondan sonra zaten söylemiyorsun.
o yoğurt olmasın ama. <laughs>
Sana ne kardeşim ister ister ama tamam o zaman diyorsun. Yani ben gördüğümü söylüyorum. Fark etmemiş olabilirsiniz ama biz maalesef böyleyiz. İşte Halin ailesi yanında olduğundan dolayı o güzel bir şekilde tatilini <laughs> yapmış, gelmiş, bronzlaşmış.
Evet.
Ama biz hiç kimseye bunu da söyleyemiyoruz biz de. Çünkü her an bir ters tepki gelebilir. Onu da tabii gözetmek lazım.
Aslında erkekler daha çok dikkat etmiyor. Bayanlar yine kırışıklık oluşacak, yüzümde leke oluşacak falan diye dikkat ediyor, şapkasını takıyor ama söylediğiniz gibi Türk erkekleri direkt güneşe, havuza, ben krem sürmem, bana bir şey yapmaz.
Bir şey olmaz, ne olacak bana?
Evet.
<laughs> Hocam mesela Japonların geleneksel özellikle inandıkları bir şey var. Onlarda bronzlaşıldığı zaman bu özellikle bağda, bahçede, tarlada çalışmanın bir ifadesi olarak görülüyor ve kendilerini sınıf olarak düştüklerini gördüklerinden dolayı özellikle Japonlara dikkat edin, bakın
Hmm.
<laughs> Beyaz.
Beyaz kalmaya
aklınızda kalsın. Hep beyaz
Bembeyazlar.
çalışıyorlar.
kalmaya çalışırlar, asla güneşlenmezler, denize girerler çıkarlar, kafada bir şapka olur, hep bembeyazdırlar ve hiçbir zaman onları bronz göremezsiniz, birçoğunu en azından.
Aa,
Böyle bir onların geleneksel bir inançları var. Eğer ben bronzlaşırsam kendi ülkemde sınıfım düşmüş olacak. Öyle bir inanç. Ama tabii bizde de ikinci gün hemen bronz olayım, <laughs> üçüncü gün
Tabii evet.
amele yanı diye.
<laughs> direkt amele yanığı derler ya öyle.
Bizde de son 30-40 yıldır böyle. Öncesinde yani geçmiş yıllara gidildiğinde beyaz akça pakça bayanlar her zaman için mamul. <laughs> Yani daha çok evet.
Bence oraya geri döneceğiz biz. Zaten şu an dönüş başladı.
Bütün dünyada başladı.
Artık akça pakça olanlar, yani bu dönüş başladı.
Beyaz.
Hatta kilo konusunda da dönüş başladı. Öyle biliyorum ben. Değil mi?
Yani çok fazla zayıflık <laughs> evet.
Evet, şu an bir geriye
Performans.
Bir balık et durumu söz konusu.
dönüşüm, evet, bir balık et olacak. Ben iyi hissediyorum kendimi.
Ama bu sırada tabii güneşi de o kadar kötülememek lazım.
<laughs> Ya, evet yani
D vitaminini sadece güneşten alıyoruz. D vitamini almamız gerekiyor. D vitamini eksikliği, evet.
Ki eksikliği çocuklarda raşitizm hastalığına yol açabilir. Hala bunu siz özellikle hekimler vurguluyorsunuz.
Yani evet. Raşitizm, erişkinlerde osteomalazi dediğimiz kemik bozuklukları, depresyondan tutun da birçok şeyle işte insülin direncine kadar hatta kiloyla bile <laughs> ilişkili çalışmaları var.
depresyon, değil mi hocam? Evet.
D vitamini çok fazla faydaları var.
Çok önemli.
Yani her şeyin aslında azı karar, çoğu zarar şeklinde.
Karar çoğu zarar. Özellikle D vitamini ile ilgili Sağlık Bakanlığı'nda yürüttüğü önemli çalışmalar var. Bebekler bir yaşına gelene kadar kullanılan damlalar var. D3 vitaminin damlası. Çünkü bebekleri fazla güneşe çıkaramıyorsunuz. Çok etkileniyorlar, çok narinler.
Çocuklarda bir şekilde pediatristler uyarıyor, D vitamini veriliyor ama erişkinlerde çok fazla D vitamini eksikliğini atlıyoruz.
Evet.
Dünya Hipertansiyon Cemiyeti'nin de en son açıklamalarında D vitamini eksikliğinin hipertansiyonda tetiklediği konusunda çalışmalar var. Yani aslında D vitamini birçok vücuttaki mekanizmayı düzenleyen vitaminlerden birisi. Özellikle kemik yapısı, diş sağlığı.
Bir kan tahliliyle zaten kolayca bunu belirleyebiliriz değil mi hocam?
Tabii D vitamini düzeyi, 25 hidroksi D vitamini düzeyi bakılıp ona göre özellikle en son çalışmalarda 30-40 düzeyinde tutmamız gerekiyor. Özellikle 40 düzeyinde.
Eksikliği varsa biz bu vitaminlerden faydalanabiliriz değil mi?
D vitamini ampulleri var, hapları var. Özellikle 60 yaş üstünde kalsiyum D vitamini içeren preparatlar var. Onları başlıyoruz. Genç bayanlarda eksiklik olunca ampullerini ya da pediatrik damlaları erişkinlere de verebiliyoruz. Onun hesaplaması var D vitamini düzeyine göre. Ona göre hesaplayıp kişilerde D vitamini takviyesi mutlaka yapılması gerekiyor. Özellikle kış aylarında.
Hocam böylece programımızın da sonuna geldik fakat son olarak yazı sağlıklı bir şekilde geçirmek isteyen vatandaşlarımıza, izleyicilerimize ne söylemek istersiniz buradan?
Tabii sürekli yazı kötüledik ama en güzel mevsimlerden, benim de en sevdiğim mevsimlerden birisi yaz. Mutlaka güneşe sıcağa çıkarken şapkamızı takıp yüzümüze belli bir faktörde güneş kremlerini sürüp ince ve açık renkli kıyafetleri giyip günde 3 litre su tüketerek yaz mevsimine devam etmemiz gerekiyor. Ve özellikle de risk grubu olan çocuklar, ileri yaştaki kişiler ve kronik hastalığı olanların çok dikkatli olması gerekiyor. Açık alanlara çıkarken de keneye, böcek sokmalarına, arı sokmalarına karşı da özellikle dikkat edilmesi, besinlerin hijyenine dikkat edilmesi, iyi saklanması, dışarıda emin olmadığımız yerlerde yemek yenmemesi, bunlara da özellikle dikkat etmemiz gerekiyor yaz aylarında doya doya bir yaz mevsimi geçirmek için.
Bronzlaşmak isteyenler de 10 ile 4 arasında çıkmayacaklar güneşe.
Bronzlaşmakta 10 ile 4 arası biraz daha açalım, 11 ile 3 arası, yani <laughs> onu geçirmeyelim ama.
Bunu da söyleyelim.
<laughs>
Peki, peki. Çok teşekkür ediyoruz hocam. Bu alkışlar da sizin için.
Ben teşekkür ederim. Teşekkür ederim.